Şimdi bir de if'in size bir örneğini göstermek istiyorum. Her hocanın her dönem sonunda yaptığı şey notlarınızı vermek oluyor, değil mi? Şimdi bu hoca iki sınav, bir tane de final veriyormuş. Ve bu hocanın şöyle bir kuralı var. Sınavların herhangi birinden, pardon, sınavların ortalaması 50'den aşağıysa direkt çaktın. Finale sokmuyor. Arkadaşlar, üniversite öğrencilerine soruyorum. Vize kelimesini duydunuz mu? Vize. Liseliler duydu mu? Peki vizenin nereden geldiğini biliyor musunuz? Şimdi Almanya'ya giderken ne almamız lazım? <laughs> Vize almamız lazım, değil mi? Pasaport çıkartıp vize alman lazım. Ulan ne alaka üniversitede vize? Final ülkesine giriş izni. Bu terim tamamen Orta Avrupa eğitim sisteminin kalıntısıdır. Orada dönem ortası sınavından belli bir not alamazsan seni finale sokmazlar. Dolayısıyla buna vize denir. Ben vize diyenlere çok gülüyorum. Çünkü mesela bende 4 tane var. Quiz bunlar. Birinci vize, ikinci vize. Abi ne vizesi ya? <laughs> Bunlar quiz. Abi bu terim buradan geliyor. Bunu bilin. Alman sistemi import ettik ya. Bu hoca iki sınav notu 50'den aşağıysa finale giremezsin diyor. Finalin vizesi budur diyor. Final notun 50'den aşağıysa yine kafadan çaktın diyor. Sen bana bu işi komprehensif olarak bildiğini kanıtlayamadın diyor. Ha, ortalaman da final notunda 50'den yüksekse diyor. Birinci sınav %30, ikinci sınav %30, final %40. Buradan bir ortalama hesaplarım, ağırlıklı ortalama hesaplarım diyor. 90'ın üstündeyse A, 80-90 arasındaysa B, 70-80 aralığı C. Bu yani üniversitede geçerli bir kural falan değil ha, sakın. Ben bunu uydurdum, böyle yazdım buraya. Bazı hocalar kullanıyor olabilir, beni ilgilendirmez. Şimdi bunu nasıl algoritmaya uygulatırız? Şimdi 500 tane öğrencim var, tamam mı? Ben tek tek hepsinin notlarını hesap edecek halim yok yani, değil mi? Kod yazacağım. Şimdi bunları tabii Excel'de yapıyoruz. Excel'deki ilk örneğimizde bir notlama örneği olacak zaten. Ama Excel kullanmaya başlamadan önce ben, yani 1995'ten önce falan gerçekten basic kod yazardım. Öğrencilerin notlarını kodun içinde tutardım ve kod yapardı hesabı bana. 70-80 tane öğrenci söylerdi. Ondan sonra o kodun çıktısını da öğrenci işlerine verirdim. Öğrencilerin notlarını işlerlerdi. Şimdi aynısını Excel'de yapıyoruz. Blackboard diye bir şey çıktı. Blackboard'a girmemizi istiyorlar. Excel ile Blackboard arasında interface gerekiyor. Oradan oraya data export yapabilmen gerekiyor. Yapabiliyorsan yapıyorsun, yapamıyorsan sekretere veriyorsun. <laughs> Bunları elden gir diyorsun. Mesela çok yanlış bir hareket. Sen bir takım işte rafine işler yapmışsın, bir not hesaplamışsın. Burada bir sisteme girilecek, arada insan kullanıyorsun.
Ya sekreterin gözü bir kaysa, bir kaydırsa değil mi? Veya birisi gelse dese ki ya ablacığım ya bu olmamış yani benim hakkım D değil, hoca hakkımı yiyor falan. Gel şunu C yapalım. Ruhu bile duymaz. Böyle şeylere yol açıyorsun. Dolayısıyla hani algoritma konuşurken, kodlama konuşurken biraz da computer security de konuşmamız gerekiyor. Bu IT security, sistemin güvenliğini sen istediğin kadar burada sofistike işler yap, arada insan kullanıyorsan <laughs> geçmiş olsun. Onu aktarmanın yolunu bulman gerekiyor. Bunu nasıl kodlarız arkadaşlar? Şöyle kodlayabiliriz. Hepsini yazmadım tabii. Burada if'i anlayın diye bu örneği veriyorum. Ki ortalamayı hesap edebilirsin. İki sınavın ortalaması. Baştan bir hesap etti mi? Her öğrencinin ortalamasını hesaplanmayı hak ediyor. Ondan sonra da ağırlıklı ortalamayı hesap edebilirsin. %30, %30, %40. Ondan sonra if blokları başlar. If ortalama 50'den aşağıysa kafadan F. 50'den yüksekse o zaman sınava bakıyorum. Sınav 50'den aşağıysa F, sınav 50'den yüksekse o zaman ağırlıklı ortalamaya bakıyorum. 90'dan yüksekse A, değilse if, 80'den yüksekse B, değilse if, 70'ten yüksekse C. Anladık mı nested if'i arkadaşlar? Bu eğer işini burada arka arkaya ekranda 4 tanesini görüyorsunuz ama B'ye kadar gitmiş. C ve D de var. 6 tane iç içe if var burada. Bunu yaptığımız zaman şu sağ tarafta gördüğünüz notlama mantığını step by step detaylı bir şekilde bilgisayara aktarmış oluyor. Bilgisayara şunu diyemiyorsun. Abi işte 90'ın üstüne A, 80-90 arasında B, 70-80 arasında C, veri ver diyemiyorsun. Adım adım gitmen lazım. 90'ın üstünde mi diye sorması lazım bilgisayarın. Evetse A vermesi lazım. Değilse peki 80'in üstünde mi? Çünkü if'lerin iki çıkışı olabiliyor, tamam mı? Evet, o zaman B. Değilse 70'in üstünde mi? İnsana ne kadar aptalca geliyor değil mi bu arka arkaya aynı soruyu defalarca benzer soruları sorma. Ama bilgisayar if'ler ancak ikiye ayrılabildiğinden, böyle altı kollu if olmadığından, yani Excel'de onu da göstereceğim size de o yine function kullanıyor. If'ler hep iki kollu olabildiğinden, bu da arkadaşlar kod dediğimiz şey insanın yarattığı bir dil. İnsanla makinenin iletişimini sağlayacak bir dil. Kafana göre bu altılı olsun, bu sekizli olsun, bu bilmem ne olsun diye uydurursan o kodu öğrenmesi de zorlaşır, kullanması da zorlaşır. İkili if işimi görüyor mu? Görüyor. Alt alta koyarım abi, ne olacak? Bitti. Bir tek if tanımlıyoruz. If, then else. Tamam mı?